Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ee, uzun bir aradan sonra tekrar YouTube'dayım. Ama şimdi e, bu konu hakkında konuşmayacağım. Bir süre ara vermek istedim çünkü. Ee, bu arada bu dönemde yeni bir kitaplık aldım. Şu an yeni kitaplıkta çekmiyorum ama e, hemen hemen aynı renklerde başka bir kitaplık aldım. Kitaplığı daha sonrasında gösteririm ama e, şu anda biraz boş. O yüzden daha sonrasında gösteririm. Bugün bir kitap yorumuyla karşınızdayım. Yorumunu yapacağım kitabın adı AOKO. Ben bu kitabı çıktığı zaman okumak istemiştim ama sonrasında e, fırsat bulamamıştım. Ama en sonunda okudum. E, kitap aslında ilk başlarda güzel başladı. Önce kitap hakkındaki düşüncelerimi söylemek istiyorum konusundan önce. Kitap e, ilk başlarda güzel başladı. İlk iki yüz sayfa güzel gitti. Bu arada kitap şöyle göstereyim size. İki bölüme ayrılıyor. Bir bölüm Pera, ilk bölümde başka, bir dakika, Mavi adında başka bir karakterimiz e, anlatıyor ilk ilk bölümü de. İlk bölüm bence çok güzeldi ama ikinci bölümde olaylar birazcık karmaşıklaştı. Yani e, ikinci bölüm birazcık daha farklı bir şeyler olmasını istiyordum. Zaten ikinci bölümü çok beğendiğimi söyleyemem. Çünkü bence e, biraz gereksiz bir bölümdü. E, ama tabii ki hani kitaptaki asıl olaylar burada olmaya başlıyordu. Ve ikinci bölümün sonlarına doğru, yani kitabın son on on beş sayfasında e, beni kesinlikle şaşırtan şeyler oldu. Ama bence e, yazar burada bizi şaşırtmak istemiş. Zaten beni şaşırttı ama iyi anlamda değil. Yani e, beni şaşırttı ama bence biraz gereksiz bir şaşırtmaydı. Yani beni beklediğim şekilde şaşırtmadı. Kitabın beni şaşırtacağından emindim. Ama beklediğim gibi olmadı. Biraz karışıktı. Şimdi kitabın konusundan bahsedeceğim size. Yani e, genel olarak yorumuma bakarsak ilk iki yüz sayfası güzeldi. Ama sonu pek e, benim beklediğim gibi şaşırtıcı değildi. Yani şaşırtıcıydı dediğim gibi ama farklı bir anlamda. Şimdi size kitabın konusundan bahsedeceğim. E, kitabımızın ilk bölümünü Mavi adında bir karakter anlatıyor. Mavi'nin ailesi Mavi iki yaşındayken Afrika'da bir görevde ölüyor ve e, Mavi'yi alıp e, Türkiye'ye getiriyorlar ve orada bir tane yetimhaneye yerleştiriyorlar. Daha sonra Mavi'nin e, eğlenceli hayatını okuyoruz. Yani çocukluğundan bazı anıları anlatıyor. E, şimdiki normal zamandan, yani aslında bir çocuğun gözünden değil tam olarak. Aslında Mavi artık on sekiz on dokuz yaşında bir karakter e, ve bir yurtta kalıyor. Biz onun hayatını, arkadaşlarını, çocukluğunu okuyoruz. İlk bölüm benim için çok güzeldi çünkü komik, e, Mavi'nin komiklikleri daha sonrasında daha farklı şeyler açısından benim için çok güzeldi. E, şimdi ikinci bölümden bahsedelim. İkinci bölümde de yetim olmayan, tam tersine çok zengin olan bir ailenin kızı olan Pera'yı okuyoruz. E, ikinci bölümde Pera'nın ailesiyle yaşadığı e, şeyleri ve e, arkadaşı Eylül'le beraber yaşadıklarını anlatıyor, anlıyoruz. E, kitabın sonu da zaten hem, hem Pera hem Mavi birleştiriyor. E, ama oldukça garip bir şekilde. Bence e, Pera'nın bölümü de güzeldi ama ben Mavi'nin bölümünü kesinlikle daha çok beğendim. Bundan sonraki e, kısım spoilerlı. Eğer kitabı okumadıysanız bu kısmı izlemeyin. E, gerçekten kitabın sonunda olanlar beni oldukça şaşırttı. Bence e, sizi de şaşırttı. Ve e, zaten kitabın arkasında da yazıyor. Tahmin edilmesi imkansız bir son. Gerçekten asla bu şekilde bir sonu olacağını tahmin etmezdim. Gerçekten beni çok şaşırttı. Kitabın sonunda aslında Pera'nın bir kaza geçirdiğini, yani ailesiyle küstükten sonra bir kaza geçirdiğini, yani evden gittikten sonra bir kaza geçirdiğini ve e, kendisine, kendi zihninde Mavi diye bir karakter yarattığını öğreniyoruz. E, ve bence bu ilk bölüm tamamen heba edilmiş gibiydi. Yani ben orayı boşuna okumuşum gibi hissettim. Bu beni birazcık e, üzdü ve bana kötü geldi. Ama yine de kitap bence güzeldi. Evet, e, bu kitaba puan verirsem kitaba vereceğim puan yedi olur. Çünkü kitabın sonu bence birazcık kötüydü. Eğer umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.